Sevgili izleyicilerimiz, Örtülüce'yi, köyümüzü geziyoruz. Artık kış yavaş yavaş yaklaşıyor. Sonbaharın ilk ayındayız. Burada e, nerede efendim, Ramazan için hazırlık yapılır. Düğün dernek için hazırlık yapılır. Efendim hayırlar için, köy hayırlar için usulü hazırlık yapılır. Tabii ben bilmiyorum burada imece usulü müdür, nedir bu? Ama sanıyorum e, tek bir hane için herhalde bu. Değil mi? Ama öncelikle kolay gelsin diyelim.
Sağ ol.
Seni bir tanıyalım.
Ben Örtülce köyünden Nebiye.
Nebiye, Örtülüce köyünden Nebiye ablamız. Şimdi bugün burada kimlerle ne yapıyorsun? Torun, çoluk, çoluk hepiniz buraya gelmiş.
Kız, kız kardeşler, kızlarım.
He.
Ailece toplaştık, kışlık erişte yapıyoruz.
Erişte yapıyoruz. Peki bizim geleceğimizi biliyor musunuz?
Yo, bilmezdik.
Sürpriz oldu. Bugün her şey sürpriz oldu yani.
Sürpriz, sürpriz oldu bizim için. Evet.
Peki bu erişte dediğin nedir yani? Erişte nedir?
Bizim Türkçe dilimizle makarna. Makarna deriz. Erişte kışlık bunu yaparız, kuruturuz.
He. Şimdi güneşte mi kuracak bu, fırında mı?
Şimdi güneş, şimdi güneşte kurur.
Hı hı. Sonra kışın
Sak, saklarız, kışın yeriz.
saklaması nasıl oluyor bunun?
Kuru ve serin yerde saklarız.
He. Pişirmesi nasıl oluyor?
Pişirmesi sıcak suya salarız bir miktar.
Evet.
Pişince üstüne sade yağ haşlayıp peynir ufalayıp salçayla afiyetle yeriz ailece.
Oh. Oh vallahi gördün mü bak. Derya Hanım, sizin Maraş'ta da var mı böyle şey? Yapıyorlar mı böyle? He, bak orada da yapıyormuşlar.
Burada da şimdi kuskus yapacağız.
Bak bu teknenin <laughs> hikmeti var. Bir de bunun fıkrası var. Ben size anlatacağım en son.
Kus, kuskus. Şimdi makarnayı bitirince kuskus yapacağız.
Burada da kuskus böyle, he, kuskus yuvarlak yuvarlak böyle hani saçma gibi oluyor onlar.
Yuvarlayacağız onu. Evet.
Onlar da çok kıymetli. Hemen e, dişsiz içi lüp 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 lüp, değil mi?
Aynı. Evet. Aynı, aynı.
Adam nerede? Gitti. Geziyor.
O, o gezmiyor.
Nerede?
Koyun çobanı, kendi malına çoban.
Ha, o da güzel. Dışişleri Bakanı koyun gidiyor, İçişleri Bakanı hamur yapıyor. Evet, gayet güzel bir...
Köy yerde böyledir.
Vallahi mutlu musunuz buralarda köyde?
Evet. Çok mutluyuz, çok.
Değil mi? <laughs>
Yarın da fırında börek yapacağız.
Eyvah be, yarın da mı kal?
Neyse.
Yarın da mı kalsak, ne yapsak burada ya? Kışlık hamur. He? Eyvallah, ne yapsak etsek bilmiyorum ya.
Fırında
Mesele hamur açacağız yani Türkçe.
e, su, su böreği yapacağız, su böreği.
Su böreği.
Evet.
Eyvah, nasıl yapsak? O, bana bak muhtarım, bir dakika bir şey soracağım. Şöyle gel gel arkamda dur ama arkamda dur ha. Şöyle. Sevgili muhtarım, bir Ekim'de Biga tarım fuarı var. Burada bir Ekim'de. Muhtarım da diyor ki şimdi ben diyor su böreğinden yaptıracağım, bir Ekim'de sen geldiğinde öğlende getireceğim, Biga'da yiyeceğiz diyor.
Tamam, tamam Nejat abi.
Tamam tamam dedi, sözü aldık, mesele kalmadı geri. Kolay iş, teşekkür ediyorum, Allah razı olsun.
Kolay iş. Ben de teşekkür ederim.
Evet, arkaya da saklamışım bir şeyler ama baksana ya, ne, ne bunlar burada. Kavun saklamış, bak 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 ben görmüyorum.
Her şeyler.
Bak bamya, salça, evet, başka kavun. Vay anasını ya, burada bunlar hep yetişiyor mu bunlar burada?
Tabii bunlar bize ülendik biraz sonra.
He, mesele kalmamış.
İşçilere ülendik bunlar. Buyurun siz de kesin yiyin.
He, bu kadar. Ha, bir, biri yeter bize be.
Alın.
Tamam.
Kesin. Nerede isterseniz orada.
Bak de ilk geldiğimde ne dedim?
İstersen orada kesin.
Örtülüce de ö, he, he bak bir şey hatırlattın, onu söyleyelim.
Misafir rızkına gelir.
İbrahim Peygamber hiçbir şekilde misafirsiz geçirmiyormuş yemeklerini. Misafir şöyle oluyor. on tane rızıkla geliyor içeri.
Tabii tabii doğru.
Bir tanesini yiyor, dokuz tanesini bırakıp gidiyor. Bu da he.
Taze yumurtalarımız bunlar kuskus için.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Kuskusun hamuruna kıracağız bunları. Sütünü.
Hem de çift sarılar.
Tabii tabii.
Çift sarılıymış.
Taze çi.
<laughs> Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Evet şimdi yavaş şimdi ne geçsek bilmiyorum. Şimdi şöyle mi yapsak böyle mi yapsak dedik. Ablama geldi sıra. Şöyle ben hemen çıkarıyorum unun üstüne kardeşimin yanına şöyle bir yan geldik yattık. Abla ben sana mikrofonu veriyorum. İstediğin gibi kendini tanıt, ne iş yapıyorsan konuş.
Hayır, ben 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 yapamam. <laughs> Yok, ben konuşamam gerçekten.
Yapamam he? Neden ya?
<clears throat> Hediye.
Adını söyle bari, adın ne? Hediye.
Evet.
Tamam. Şimdi bize sen kavun mu hediye ettiniz bize?
Evet, kavun hediye ettik.
He, çok teşekkür ediyorum. Sen nereden gelin geldin buraya?
Ben kendim Örtülceliyim, eşim de Örtülceli. Biz Biga'da oturuyoruz.
Ha, Biga'da oturuyorsunuz. Tamam, mesele kalmadı. Biga çok güzel bir yer.
Evet, aynen öyle.
Değil mi?
Biga'mız çok güzel.
Peki bir soru soracağım. Bakalım Bigalı mısın? Şimdi belli olacak. Biga'nın içinden geçen o derenin adı
Çay.
çay değil. Çay zaten dereye diyorlar. Kocabaş çayı desem.
Kocabaş çayı, evet.
Değil mi? Bak ben sizden iyi biliyorum Biga'yı.
Evet, aynen.
Efendim teşekkür ediyoruz. Kardeşimiz okuyor mu soralım.
Evet.
He?
Evet. Okuyorum.
Nereye gidiyorsun? Hangi okula?
Ayşe Doğan.
Ayşe Doğan'a gidiyorsun. Hedefi ne?
Çocuk yaş.
Tabii burada şimdi kreş açıyorlar ya, sen de burada hemen bunlara. Senin adın ne kız?
Eda.
Eda. Çok güzel.
Var yalnız ha.
Teşekkürler.
Değil mi? Vallahi helal olsun. Sen kaça gidiyorsun?
Ben altıya gidiyorum.
Altıya gidiyorsun. Sen ne olacaksın? Hedefinde ne var?
Öğretmen olmak var, fen öğretmeni.
Evet.
Bir de aşçı olmak var yani.
Lokantacı, bu da güzel. Lokantacı. Abla senin de ben adını bir sorayım senin. Ha, annen mi? Bu da kardeşin.
Evet, Seda bende.
Evet, çok güzel. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Kaç? İki çocuk, iki kız mı var?
Bende <laughs> üç çocuk var, üç kız.
Hani biri nerede?
Onlar parka gitti arkadaşlarım.
Oynama.
Evet.
En küçükleri?
En büyüğü bu, en sonuncu.
Bu en sonuncu.
Evet.
Bunun adı ne?
O da Nazlı.
Dur bakalım. Şimdi bu konuşmayı biliyor mu?
Biliyor.
Bak Na Nazlı bir dakika dur. Nazlı şunu soracağım. Şunun adı ne?
Kabak desene mi?
Kabak. Adı kabakmış.
Evet.
Te, su kabağı. Te, teşekkür ediyoruz. Efendim, iyi olmayan hastalara en güzel ilaç susak suyu diyoruz. Hemen fıkramıza geçiyoruz arkadaşlar. Fıkramıza geçiyoruz. Şu terlikleri giyelim şimdi. Efendim iyi dinleyin, bakın bu fıkra çok önemli bir fıkra. Efendim hepimize melaketül mevt ani gelecek. Saf suresinin altıncı ayeti kerimesinde her canlı ölümü mutlaka tadacak diyor. Hepimiz de ölümü tadacağız. Bu bir gerçek ama ölmek demek e, bedenin çürümesi ama ruhun ölmemesi demek. Sadece dünyayı değiştiriyoruz. Dünya bir imtihan yeridir. İnşallah Cenab-ı Hak orada bizim hepimizin mükafatını niyetlerimize göre verecektir diyoruz.
Amin inşallah.
Doğru dedik değil mi abla?
Doğru dedik.
Tabii bu da işin e, şey tarafı olsun, latife tarafı olsun. Efendim bir tane e, ağaçtan böyle tekne yapan, e, kaşık tekne yapan eski zamanlarda meşhurmuş. Vefat ediyor. Vefat edince Münker ve Nekir soruyor tabii. Men Rabbüke, men dinike, men nebiyüke. Bunların cevabını veriyor. Dünyadayken ne iş yapardın diyor. Diyor ki kepçe yapardım, kaşık yapardım diyor. Tabii ki sıkıştırılınca durun diyor, sıkıştırmayın diyor. İşte böyle tekne de yapardım diyor. Yani öyle soruyor sanıyor. Efendim bizlerden ayrılmayın, gezmeye devam ediyoruz. Evet, az önce e, konuşmaları gördünüz. Erişteleri kesiyorlar bayanlar. Kuskusları yapacaklar biraz sonra. Kış hazırlığı deyince köylerde bakın turşusundan, eriştesinden salçasına varana kadar yapılıyor.
Evet.
Hemen ben seni tanıyayım. Örtülüce'nin en sevilen ninesi mi hanımı diyorum.
Hanımı. Evet <laughs> hanımı.
İstanbul hanımı ona göre ha. Eşi de, eşi de İstanbul beyefendisi. Evet, şimdi kavanozu da aldık. Ne yapıyoruz? Bugün İstanbul'dan niye geldiniz buraya?
İki sene oldu hastalık dolu.
Hem gidiyorsunuz hem geliyorsunuz. Ha, ne güzel iş.
Hem yaz, yazın geliyoruz. Geldik mi yazları burası herkes gelsin yazın.
Ya, evet.
Çok güzel.
Değil mi?
Turşusunu yapsın, peynirini yapsın, salçasını yapsın, bahçesini eksin.
Oh.
Bak biz nasıl ekiyoruz bahçemizi.
Ama sağlıklı oluyorsun değil mi?
Tabii çok güzel, hamdolsun.
İstanbul'da taşların arasında kalıyorsunuz.
Oraya da alıştık da tabii köy daha farklı.
Arada bir geziyorsunuz.
Tabii Fatih'te bir dolanıyor.
Anlıyorum. Değil mi? Dur şimdi geleceğim sana da. Kaç tane çocuk var?
Bir oğlum bir kızım var.
Onlar nerede?
Oğlum İstanbul'da.
Heh.
Bir torunum var. Kızım bu karşıdaki.
Heh. Şu karpuzu kesen.
Ondan da, evet karpuzu kesen. O da Biga'da burada.
Biga'da duruyor.
Evet Biga'da duruyor.
Mutlu musunuz?
Çok mutluyuz.
Mesele kalmadı geri.
Kalmadı. Çok mutluyuz. Rahatımız iyi, sıhhatimiz yerinde. Allah Başbakanımıza uzun ömür versin.
Rabbim bir de son anda iman Kur'an verdi mi hadi cennete.
Ha tabii. Onu zaten Allah imandan Kur'an'dan ayırmasın.
E, dua alıyorsun ne güzel işte.
Tabii tabii.
E sen de bir dua et bize bak tabii geldik nerelerden. Bir Allah razı olsun de bak bu salçanı konuşuyoruz.
Allah razı olsun. Cenab-ı Allah tuttuğunuz altın etsin.
Heh.
Uzun sağlıklı, sıhhatli ömür versin.
Amin diyoruz. Karı koca, karı koca ev işlerinde ortakmış.
Cümlemize.
Bak salçayı da karıştırıyor.
Ortakız, ortakız. Çok da mutluyuz.
Değil mi?
elli sene oldu evleneli, çok mutluyuz.
Hemen öyle üç ay sonra hadi eyvallah boşanıyoruz yürü mahkemeye koş.
Yok, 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 yok.
Yok öyle. Bir yastıkta ömür boyu. He? Evlendim iş bitti. Ömür boyu.
kırk sene İstanbul'da beraber çalıştık konfeksiyon atölyesi.
Sen de mi çalıştın?
Evet, emekliyim.
Sen de emeklisin.
Evet, beyim de emekli.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum sana. Evet. Seni bir tanıyalım. Bir dakika ne yazıyor? Vay anasını ya. Güzelmiş yani.
Ne yapalım?
Türkiye'm. Türkiye'm yazıyor bu şapkada. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet. Şimdi bir kameraya bakalım şimdi. Bir tanıt kendini.
Nasıl tanıtayım şimdi ben?
Kimsin sen?
Ben Örtüce'den Kanur derler bana. İstanbul'da kalıyorum.
He.
Kışları İstanbul'da, yazları köyde.
Göçmen kuşları gibi.
Göçmen kuşlar gibi tadını çıkarıyoruz. Hanım demekti, ben demekti.
Mesela.
Para bol. İş dersen bahçe burada, bahçe işi de bol.
Çok güzel ya.
Aynen vakit geçiriyoruz.
Ben şimdi İstanbul'a gelsem beni misafir eder misin?
Nerede istersen, Fatih'te mi istiyorsun? Aksaray'da mı? Koca Mustafa Paşa'da mı? Orası benim civarım.
Ama bir soru soruyorum.
Eminönü.
Bir soru soracağım bak o çok önemli.
Gel Eminönü. Buyurun.
Şimdi bu kadar güzellikler içinde beri gelecek. Bu kadar güzellikler içinde şöyle bir de Kabe yaptın, yaptınız mı acaba?
Allah kısmet ederse o doğru.
Niyet var mı?
Ben biraz rahatsız oldum Aralık'ta, onun için gidemedik.
He. Ama niyet var değil mi?
Tabii tabii Allah'ın izniyle.
Buyurun son bir tane güzel bir şey söylüyoruz. Niyet var dedi. Hemen biri zenginin biri cami yaptırıyor. Yazmış Ahmet Ağa'nın hayratıdır bu cami. Adam uyuyor. Sabah oluyor şu camide gideyim iki rekat sabah namazı kılıyorum diyor. Geliyor ki Ahmet Ağa'nın camisi yerine olmuş Mehmet Ağa'nın camisi. Bulun bu Mehmet Ağa'yı kim diyor ya benim yaptırdığım camiye sahip çıkmış. Arıyorlar soruyorlar bir gariban çıkıyor. Ben diyor fakir biriyim gariban biriyim. Ben parayı bulsam zaten cami yaptıracaktım diyor. Demek ki niyet çok önemli. Bir gecede caminin ismi değişivermiş.
Değişivermiş.
Niyetler o kadar önemli ki hepimiz niyetimizi düzeltelim. Türkiye'de toplum olarak niyetimizi düzeltelim. Onu bunu şunu bırakalım kavgayı gürültüyü, öyle terörü, yangınları, vangınları hepimiz birlik olalım. Bu vatan bir, bakın Çanakkale bölgesindeyiz. Bu vatan böyle kolay alınmadı.
Onun için kıymetini bilelim diyoruz, değil mi? Her şeyimize sahip çıkalım. Bizden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz, güzel bir Peygamberimizin bir sözü var, onunla başlayalım. Sılayı rahim yapın. Sılayı rahim yapmakta çok çok faydalar vardır. Müslüman kardeşinizi hastasını ziyaret ediniz. Ölünce cenazesinde bulununuz. Bunlar çok güzel şeyler. Biz de bugün baba gibi sevdiğimiz dostlarımıza Biga'nın Örtülüce köyünde geldik, ziyaret ettik. Allah razı olsun, muhtarımız buna sebep oldu. Mustafa abi sebep oldu. Çünkü eğer bir demir çalışmıyorsa küflenir. İşte çalışıyorlar, yaşlanıyorlar ama ruhları yaşlanmıyor. Onun için yanımızda çok sevdiğimiz, Örtülüce'ye çok çok emekleri geçmiş, hemen hemen her taşın altında bir bakarsınız ki Recep abi çıkmış altından. Doğru mu söyledim?
Doğru, doğru, doğru.
Evet, şimdi ben bir kısaca tanıyalım.
Evet. Evet, Recep Çiftçi ismim.
Evet Recep amca.
Ee, işte Biga'nın Örtülüce köyünden karınca kaderince işte yaşadık.
Azıcık yükselt sesini.
<laughs> E, e, tabii sesi, sesimiz de biraz azaldı.
Bakalım ses kalmış mı yaşlanınca? He. He.
E, onlar da var yaşlığımızın eserleri.
He.
Hamdolsun seksen yaşına girdik.
Ne mutlu.
Benim seksen yaşım, yanımdaki abilerim var iki tane.
He.
Biri İsmen, o da e, Recep Dağlı.
He.
E, beraber uzun zamanlar beraber işler yaptık. Beraber çalıştık. Hala da da şey değil.
Köye senin çok faydan oldu.
E, şimdi evet.
Ben öyle biliyorum biraz.
Tabii de e, biraz da şundan da insan kaçınıyor. Metü Sena'dan.
Hayır, metnü sena değil.
Şimdi Metü Sena değil değil.
Bunlar, bunlar örnek insan olmak.
Metü Sena, Metü Sena değil.
Önemli olan bu.
Onların söyledikleri doğru şeyler ama benim nefsimi arttırmasın diye ben sakınıyorum ondan.
Diye. Tamam. Şimdi ben söyleyeyim o zaman. Sudan tut da her şey, yani değil mi muhtarım? Su bulmadan, çeşmeden ne isterseniz var. Yapın da hayrın her çeşidini yapın.
E, ne demişler? İyilik yapın, denize atın. Balık bilmezse Halik bilir.
Tamam. Doğru.
Evet.
Doğru. Evet.
Sen şimdi gençlere bir nasihat et bakalım Recep amca. Çok konuşmayacağız, az konuşacağımız için.
Ee,
Ne diyorsun? Bir nasihat et.
ya gençlerimiz hamdolsun çok e, saygılı insanlar.
Evet.
Bak, benim yaşlığıma dahi her zaman nereye gitsem, aralarına yaklaşsam, şey yapsam bir saygı gösteriyorlar.
E ben boşuna mı arıyorum, ben geldim.
Ha, yani bu, bunu da söylemiş olayım, öyle hamdolsun.
<laughs> Allah razı olsun.
Ee, bizim bu köyümüzün gençleri olsun, halkımız olsun, bir, bir birlikleri, çok beraberlikleri var.
Hepsinden Allah razı olsun. Evet. Bu arada çaycı kardeşimize de şöyle mikrofona doğru dönelim bu arada. Şöyle. Şöyle kameraya doğru dön. Gel abicim. Bir şöyle bir selam söyle bakalım Örtülüce'den.
Evet, Örtülüce Köyü'nden e, bütün milletimize, e, bizim izleyicilerimize selamlar, sevgiler, saygılar.
Bizi izleyicilerimize. Efendim işte bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Bir çayın kırk yıl hatırı var. İnşallah yeniden o eski güzellikler e, gelir diyoruz.
İnşallah, evet. Gelir inşallah.
Peki.
İşte köyümüzde de
Tek tük.
imretlik böyle bir numune, ne kavga yaparlar ne şey yaparlar.
Numune.
Hiç öyle bir şey hiç olmaz burada.
Oğlum ben de hiç duymadım zaten.
Hiç, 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 hiç.
Gayet güzel bir köyünüz var.
Karakollar bile buraya geldiği zaman burada bir şey olmaz der, çeker gider.
Aynen öyle. Allah razı olsun.
Öyle yani.
Peki Recep amca çok teşekkür ediyorum. E, programımız uzun olduğu için kısa kesiyoruz. Ne diyoruz? Çok laf yalansız, çok para haramsız olmaz diyoruz. Misafirliğin azı önemliymiş değil mi? Az duranı.
Evet, tabii, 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 tabii.
Üç günden sonra misafirlik de bitiyor. Evet, ikinci Recep'e geçiyoruz. Evet Recep amca oraya bak.
Buraya bakayım.
İyi misin, sağlığın sıhhatin?
Elhamdülillah iyiyim. Elhamdülillah. Çok iyiyim.
Sen bir de arabacık yapmışsın artık kendine. He?
Aha, evet işte bu araba şimdi bu beni getirip götürüyor.
Biraz enteresan bir soru olacak ama dünyalı da yapmışsın, ahiretli de yapmışsındır inşallah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Niyetimiz o diyorsun.
Elhamdülillah.
Maşallah ya ne güzel. Hacısınız galiba. Değil mi?
Hacı gittik, o gittik elhamdülillah.
Maşallah, maşallah. Yenge sağ mı acaba?
Yok, o vefat etti o.
Senden önce gitti.
Evet.
Hepimize iman Kur'an nasip etsin diliyoruz. Allah razı olsun diliyoruz. Kaç çocuk?
Kaç çocuk? İki çocuk, iki kız var.
İki tane.
İki çocuk.
O kadar.
Evet.
Başka çocuk
Kızlar var, evet.
Vefat etti.
Evet.
Evet. Ekildik, biçileceğiz diyoruz. Önemli olan, ebedi olan e, ahiret diyoruz.
Evet, evet. Evet.
En çok ne zikrediyorsun?
Ha?
En çok zikirlerden ne yapıyorsun?
Yani zikirlerin Allah'ı zikrediyoruz tabii.
Allah, Allah diyorsun.
Tabii ondan başka bizim Rabbimiz elhamdülillah bize yaşatan, rızık veren o.
Efendim hemen hemen devam ediyoruz. Diyoruz ki Rabbimizin sözüyle devam ediyoruz. Ey kullarım, verdiğim nimete şükredin, artırayım. Ama yok, şükretmezseniz işte belalarda böyle başınızdan hiç eksik olmaz diyor. Ve hemen yan tarafımızda yine bizi sevenlerden Raşit amcamız var. Maşallah tığ gibi genç, değil mi?
Evet.
Kaç yaşındasın?
seksen dokuz yaşında.
Peki
Ruhum ebedi ruhum.
yirmi yaşında.
yirmiye genç yaşı.
He, değil mi? Hep genç gösteriyor.
<laughs>
Seni neden bu kadar burada seviyorlar? Ne yaptın? Ne iyilik yaptın da seviyorlar?
E, komşular bilir yaptığımı.
Ya.
<laughs> Çocuklarımı köyümüzün, çocukların sevgilisi, çocuklara köyümüzün duruyor.
Çocukların sevgilisi Raşit amca. Park duruyor mu küçük park?
Köyümüzün parkı yoktu. Çocukların elinde yeri yoktu. Bayırda buldum bir boşluk yer, öyle çocuklara bir oyuncak yaptım, salıncak kurdum. Eğlenceli, her gün çocuk eğlence.
Ee, nasıl yaptın onu öyle hemen kimseye sormadan?
Yani, iki, el, iki elimle emekle yaptım. <laughs>
Sonra ne oldu o park muhtarım? He?
Duruyor, dur- duruyor, duruyor parkımız. Raşit amca bakımlarını yapıyor.
He.
Parkımız şu an bayanlarımız, çocuklarımız gidiyor orada pikniğini yapıyor.
Vay.
Aynen mangalını yapıyor. Öyle bir güzel yani. Aynen.
Vay, güzel bir şey yapmışsın ha.
E, e, gelen, gelen Allah razı olsun değiller hepsi.
İnşallah bir gün bir gün orada gelince çay demler içeriz.
İnşallah, inşallah.
Peki, teşekkür ederim.
Hadi Allah razı olsun.
Evet, bizden ayrılmayın, gezmeye devam edin. Efendim, bazı insanları duyuyoruz hastalıkları. Size kan mı lazım? Buyurun kan. Petmez. Bol bol petmez yiyin. Sabahları aç karnınıza petmez yiyin.
Evet.
Efendim yine kışın çok mu üşüyorsunuz? Kışlık yapıyorlar zaten bunu da. Kışın soğukta yine sabah kahvaltılarında koyun petmezi yiyin. Bu yörelerde böyle. Her yörenin kendine göre bir güzellikleri var. İşte Örtülüce köyünün güzelliklerinden bir tanesi de kışlık hazırlık var ve bunlardan bir tanesi de pancar petmezi oluyor. Pancar mı ektiniz? Önce seni ben bir tanıyayım.
Evet, pancar ektim. Ben yani benim niyetim eskileri yani tanıtmaktı. Pancar ekerek yani eski tatları tanıtmakta.
Unutturmamak için.
Unutturmamak için.
Nasıl ne?
Evet yani onun için yani petmez yapmak için ektim pancar.
Hep her sene ekiyor musun?
İki senedir yapıyorum.
Petmez.
Evet, petmez.
Bitiriyor musunuz yaptıklarınızı?
Satıyorum da birazını.
He, o da güzelmiş.
Evet, evet.
Kaç para mesela?
Mesela geçen sene otuz beş liraydı, bu sene kırk lira şişesi, kilosu yani.
He.
Peki yarım kilocuk alma şansımız var mı?
Ya öyle olmaz yani bence şişe olarak.
Ben muhtarla gönderim diyorsun.
Evet gönderim.
Evet, bak, topluyoruz bugün bayağı.
Ha, tamam.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, bir yerden e, ne gelecekti? Erişte gelecekti. Pişmişi şey ha, e, tövbe. E, hı? Su böreği gelecek. <laughs> Bir taraftan da su böreğine de petmez gelecek. İkisi de çok güzel yenir bunların. Oturup afiyetle muhtarımıza yiyeceğiz. Şimdi bu nasıl yapılıyor? Önce başından başla.
Ya bunu biz bu şimdi mesela pan, evet pancarları ektim kendim aşı olarak.
Pancarından başla.
Ondan sonra bir daha onları çıkardık.
Hı.
Sonra dildik onları.
Hı.
Sonra da işte kurutuyuz böyle arabada.
Hı.
İsterseniz onları da çekebilirsiniz yani.
Bunun içine başka pekmez olursa başka bir şey katıyor musun?
Hiçbir şey katmıyorum. Şu belki de burada beş yüz kiloya yakın su vardır yani. Bu kaynaya kaynaya bu kadar kaldı.
Daha yok.
Şu an olmuş aşaması gibi yani.
Aşağı yukarı. Bir de benim annelerim rahmetli, Allah rahmet eylesin de böyle bazı zaman sanki bir toprak gibi bir şey katıyorlar gibi geliyor.
Evet aşağı yukarı. Ya o üzüme katılıyor, bu pancara katılmıyor.
He, bu kendi şeyin oluyor.
Yani kendi doğal. Bunda sadece çok az şey var. Bir de kendi şeyi.
Zaten pancar, şekerli pancarın ana maddesi ya.
Pancar. Evet. Aynen yani.
Evet, gayet güzel. Bunun saklanışı nasıl?
Bunu kavanozlara sıcak sıcak koyup kapaklarını kapatıyız.
O kadar.
O kadar.
Başka değil bir şey.
Başka bir şey yok yani. İsterse iki sene dursun. Hiçbir şey olmuyor.
Aynen. Allah razı olsun amcam.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Efendim bu da e, muhtarımızın hanımı. Efendim güleç yüzlü muhtarım. Nereden buldun bu kadar güzel güleç yüzlü böyle neşeli bir... He?
Bulduk işte birbirimizi. Aynı köydeyiz zaten.
Sen mi onu buldun, o mu seni buldu?
O beni buldu.
Aa, bak yana bak. Güzel bir hanım almış çocuk. Biri gel be korkma biz arkadaşıyız biz. Şimdi sen ne yapıyorsun burada?
Ben sadece yardımcı destek kovayı...
Bu kadar basit işler.
Aynen.
Basit iş.
Aynen öyle.
Ama e, kızlar ne kadar büyüse de anneye ihtiyacı var.
Aynen muhtaç ihtiyacı var.
Heh.
Sağ olsun üç tane kızım var.
Heh.
Hepsi de geliyorlar yardıma bana.
Bir şey daha soracağım.
Heh.
Kızlar, çocuklar anne ve babanın gözünde büyür mü büyümez mi?
Bence büyümez.
Hiç büyümüyorlar değil mi?
Hiç büyümüyorlar. Evet hep küçük kalıyor yani.
Değil mi? Ama işte bu da neden ileri geliyor? Hep gözetim altında olsun diye.
Aynen. Aynen.
Sen de aklının ermedi, aklının ermediği zaman kıza bir şey soruyor musun? Sana yani annene bir şey soruyor musun?
O her zaman, her konuda.
Senin kaç kızın var? Dur.
Üç tane kızım var benim.
Biri de bu mu? E sen de orada duruyorsun ya.
Biri de bu.
Aa, üvey, üvey evlat gibi.
Ah, gel. Gel sen de gel.
Gelsene sen ya.
Gel.
Çocuklar da gel. Bunlar sizin çocuklarınız mı hepsi?
Evet, evet onlar da torunlarım.
Ya gel getir bunları ya. Muhtarım sen de gel be ya.
Gel. Gel.
Muhtarım.
Gel sen de beraber.
Tam bir aile olun burada şimdi. Ya ben teminden beri bakıyorum Eren diyorum bunlar.
Evet.
Hepimiz yardımcıyız annemize.
E ne kadar güzel işte.
Aynen.
Sen mi büyüksün bu mu?
Abla.
Ben abla en büyük benim.
Bir tane de aramızda var.
He?
Bir tane de aramızda var.
O da mı kız?
O da kız.
He maşallah ya.
Üç tane kızım var.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, Resulullah Efendimiz demiş ki iki kızı olan cennet Ya Resulallah demiş, benim dört kız vardır demiş.
Ha, İnşallah, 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 inşallah.
Sen cenneti garantilemişsin sen. He, sıkıntı yok. Şimdi bu her <laughs> hangi kız hangi çocuk senin hangisi?
Büyükler benim. Bir de o gezinen küçük bizim.
O çok geziniyor ya, çok şımarık o.
O biraz öyle son en son o.
Abla şöyle döner misin? Tamam, sıkıntı yok. Ha şöyle. Sen hepsini çok seviyorsun değil mi? Beri gel muhtarım, şöyle beri gel, beri gel.
E,
Heh, kameraya gel. Sen en çok hepsini seviyorsun ama.
hepsini hepsini hiç ayrım yok bizde ya.
Ayrı gayrı yok.
Hiç ayrım yok.
Değil mi? Ama bazı zaman küçükler daha fazla.
Aynı.
<laughs> o da o da işin şey tarafı.
Ya şimdi o kadar evet a- abisi ablası da olduğu için o daha çok seviliyor.
Peki muhtarım, buraya kadar geldik. Aile boyu bir röportaj oldu. Burada söylemek istediğim bir şey var mı bu yörelerde? Bakıyoruz gayet güzel şeyler oluyor. Ne söylemek istiyorsun?
Yani
Ayrı muhtarlıkla ilgili yollar, köprüler, neyse sular mular, her tarafı su olmuş zaten. İçme suyunuz ayrıca ne nasıl oluyor? Nereden geliyor bu arada?
ya içme suyumuz zaten büyük bir arıtma yaptık. Günlük on beş ton su arıtıyor. Ücretsiz bir şekilde köyümüze, e, vatandaşlarına hizmet ediyor. Ayrıyetten e, köyümüzün yaşlıları, ihtiyar dediğimiz e, büyük amcalarımız, dedelerimiz, onlar da e, tepelerden kendi imkanlarıyla getirmişler, depo yapmışlar.
Güzel.
Tatlı su olarak vatandaş kullanılıyor.
Aynen. Peki yolculuk nasıl oluyor? Git gel Biga'ya.
Biga'ya git gel e, köyün muhtarlığımızın otobüsleri var.
Köylünün
E, belli saatlerde sürekli kurum olduğumuz için hiç saatler aksamadan e, ulaşım devam ediyor.
devam ediyor. Öğrenciler nasıl oluyor? Burada okul var mı?
Burada ilkokulumuz mevcut. Bizde nüfusumuz büyük olduğu için e, doksanın altına düşmedi. Yani beş yıllık eğitimde yüz yüz yirmileri buluyordu.
Maşallah.
Şimdi dört artı dörde geçtiği için şu an doksanın üzerinde. Yani ilkokulumuz faal bir şekilde devam ediyor.
Bu arada baban nerede?
Baba rahmetli oldu biz askerken.
Allah Allah, ben deminden beri bakıyorum diyorum. Soracağım ama soramıyorum.
Ha şey kayın, e, kayınpederim burada. O
Abicim sen neden sürüden ayrılanı kurt kapar, gel.
Gelmiyor o da.
Abi olur mu öyle şey be ya? Bakın şimdi çok değerli bir e, arkadaşımız geliyor yine. E, şöyle bir baktığımızda maşallah çok gençsin. Aleykümselam. Buyurun. Sağ olun. Şöyle bir gel yan, şöyle seni de bir tanıyalım. Seni bir tanıyalım.
İsmim Faruk Yavuz.
Evet.
Örtülce köyünde yaşıyoruz.
Bu kim oluyor?
Bu damadım olur. Bu kızım. Eşim.
Maşallah. Maşallah ne kadar güzel.
Evet.
Niye gelmiyorsun teminden beri? Biliyor musun sen bu petmez yapımını?
Uza Ben sadece yemesini severim.
Aa, o da güzel. E, kim çıkarıyor petmezleri, e, şey, pancarları?
Beraber eşimle beraber yardım
Ben yardım ederim ama genelde işin ağır tarafı onda.
Değil mi?
Ben hafif tarafından tutayım hep.
<laughs> Vallahi sen iyisin ha. Kahve köşesinde çay kahve içme, muhabbet etme.
Evet, evet, evet. Biz örteceğiz, evet, örteceğiz.
Buralı mısın? Örtülüceli misin? Daha önce geldiğimde ben seni gördüm mü?
Gördüm, ben seni tanıdım.
He?
Tanıdım ben seni.
Tamam, mesele kalmamış o zaman.
Ha, ha, hala bir fırın yapan hanımla bir röportaj izleyeyim.
Allah razı olsun. Peki değil. He, he, he. Değişmişim mi o günden beri?
Bence pek değişmemişsin.
Ben genceliyorum, herkes genceliyor diye söylüyor. Efendim ilmini söylemiyorum. Siz de benim programları izlersiniz, ilmi bunun içinde. Bunu da size antiparantez söyleyeyim. Bir el sallayalım hep beraber. Gezmeye devam ediyoruz. Kışa pancar yemeğe geleceğiz.